Yani Kur'an okuyan manasını düşünmesi lazım. İnceliklerini tefekkür etmesi lazım. Münasip dualar yapması lazım. Müstehaptır, müstecaptır. Tamam mı? Tebareke'nin sonunda femen ye'tikum bimâ'in me'in. İşte Allah batırırsa sularınızı, kim tatlı suları getirecek diye soruyor. Tebareke öyle bitiyor. Onu okuyan adam peşine ne demesi lazım? Allahu Rabbul Alemin. E bu nafile namazda diyebilir. Farz namazda dememek lazım. Ama namazın dışında tebareke okuyorsun. Hemen peşine ne diyeceksin? Allahu Rabbul Alemin. Mesela Murselat suresini okuyor. Diyelim ok okurken hep bunlar sünnettir. Febeyyi hadîsin ba'dehu yu'minun. Bu Kur'an'dan sonra hangi habere inanacaklar diye bitiriyor. Sen bunu hemen bitirdiğin anda ne diyeceksin? Âmentü billah diyeceksin. Allah'a iman ettim. Âmennâ billah diyeceksin. Mesela Kıyamet suresinin sonu öyle bitiyor? Eleyse zâlike biqâdirin alâ en yuhyiyel mevtâ. Bu Allah ölüleri diriltmeye kadir değil midir? Öyle bitiyor. Hemen ne diyeceksin? Sübhânekallâhumme belâ. Tabi ya Rabbi sen, seni tenzih ederim acziyetten. Kadir olmaz mısın? Ve ente alâ külli şeyin kadir. Anladın mı? Sebbih isme rabbikel a'lâ. En yüce Rabbin ismini tesbih et diyor. Sebbih ismini. Ne diyeceksin? Sübhane rabbiyel a'lâ. Mesela ne diyor İzâ vekâde? Fesebbih bismi rabbikel azîm. O büyük Rabbin ismiyle tesbih et diyor. Ne diyeceksin? Sübhane rabbiyel azîm. Bismi rabbikel azîm. Ayette ne geçiyorsa ona münasip mana üzere söyleyeceksin. Mesela Vettini'de ne geçiyor? Eleysellahu bi ehkemil hakimin. Hakimlerin en ziyade hüküm vereni, isabetli hüküm vereni Allah değil midir? Ne diyeceksin? Bela, tabi Allah'tır. Ve ene alâ zâlike mineşşâhidîn. Ben de buna şahitlerdenim diyeceksin. Değil mi? Keşke Kur'an-ı Kerim'in kenarlarına bunları not alsanız, hatim falan okurken ora geldiği zaman bunu söyleseniz. Bir de En'am suresinde iki lafzayı celal yan yana geliyor. Celaleteyn ayeti. Kur'an'da bir yerde iki Allah lafzayı celali arada vav olmadan, iki lafzayı celal geldiği yer çok var. Birkaç yerde var ama arada vav var. Allahu vallahu gafurun gibi. Kur'an-ı Kerim'de bir yer var, iki lafzayı celal arada vav da yok. O da En'am suresinde de. لَنُؤْمِنَ hattâ nu'tâ misle mâ ûtiye rusulullah Allahu a'lemu haythu yec'alu risâlete. O arada yapılan dua asla reddolmuyor. O lafzayı celalin birini okuyorsun, ondan sonra İlahi menillezî de'âke felem tucib diye dua var. O duayı okuyorsun, o dua bitiyorsun. Amin diyorsun, Allahu alemi diyor, devam ediyorsun. Oraya rastladın mı, kalbinde muradını tuttuğun anda o iş bitmiştir. Ama sen sadece o ayeti okursan değil. En'am suresinin başından başlayıp oraya Gelirsen. Anladın mı? Siz de onu inşallah kendi Kur'anlarınızın kenarına yazın. O ayeti okudunuz, hemen peşine sünnette ne cevap veriliyorsa, mesela Er-Rahman suresinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ey insan, insanlarla cinler! Rabbinizin hangi nimetlerini inkar edebilirsiniz? Burada kaç yerde soruyor değil mi? Sahabe-i kiram da susmuş dinliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Niye bana cevap vermiyorsunuz? Dediler ya Resulallah ne cevap vereceğiz bilmiyoruz. Ben bunu cinlere okudum. Çünkü Rabbi küma, ey insanlarla cinler ikinizin Rabbi diyor. Küma ikiniz demek. Orada bir insanlara söylüyor bize siz diye, bir de cinlere söylüyor bizimle beraber. Cinler dinlerken sizden daha güzel cevap verdiler dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne dediler ya Resulallah? Ben ne zaman cinlere okuyordum, cinler diyorlardı. Ve lâ bi şeyin min ni'amike rabbena nukezzibu. Ya Rabbi nimetlerinden hiçbir şeyi inkar etmiyoruz. O cinlerin cevabı, siz niye böyle sükût duruyorsunuz? Cinler ne güzel cevap veriyorlardı buyurdu. Bunlar hep sahih hadislerdir. Onun için burada yani altı yedi yerde, sekiz yerde var.